T C G Anadolu Savaş Gemisi'nin propaganda amaçlı kullanılmasına Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu tepki göstermişti.
Yahu devletin savunmasını, ordusunu bile bir seçim propagandasına dönüştürdüler. Siz hiç böyle bir propaganda gördünüz mü geçmişte? Neden devletin savunma sanayisini siyasallaştırıyor? Yahu düşünsenize, gemiyi, ordunun gemisini AK Parti seçim otobüsüne döndürdüler.
Kılıçdaroğlu ayrıca bu tür propagandalarla devletin tehlikeye atıldığını öne sürerek şunları kaydetti.
Bayrakla nasıl kampanya yapılamıyorsa ordunun gemisiyle de yapılmamalı. Çünkü ülkemizin bağımsızlığı ve milli menfaatleri her şeyin üzerindedir.
Bunun üzerine İçişleri Bakanı ve Milletvekili adayı Süleyman Soylu, Mansur Yavaş'ın miting konuşmasındaki bir bölümün alınarak kurgulandığı on üç saniyelik video paylaştı.
İHA SİHA lafı da duymayacaksınız. O Anadolu gemisi şimdi İzmir'e geldi. Ayın on beşinden sonra gidecek. Bak bak. Niye böyle söylüyorum?
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Soylu'nun bu tweetine verdiği yanıtsa çok sert oldu.
En az yirmi yedi buçuk yıl kamu hizmetinde devlette çalışmış, devleti biliyor.
Makamınız video keserek trollük yapılacak bir makam değildir. Devlet adamlığı ciddiyet ve dürüstlük gerektirir. Siz gittikten sonra İHA'lar, SİHA'lar ve gemiler babasının malı gibi kullananların değil, yalnızca milletin emaneti olacak. Bu ifadeleri kullanan Yavaş'ın konuşmasındaki bölümse aslında şöyleydi.
Artık boş lafa karnımız tok. O Anadolu gemisi şimdi İzmir'e geldi. Ayın on beşinden sonra gidecek. İHA SİHA lafı da duymayacaksınız. on beşinden sonra şunu göreceksiniz. Ülkemiz, ülkemizdeki bu mülteci akını ne olacak? Mülteci deposu olduk. Sınırlarımız delik deşik oldu. Bu sorun ne olacak? O bitecek. Açlık, işsizlik ne olacak? on beşinden sonra gidip acaba ben bu faturamı nasıl ödeyeceğim diyeceksiniz.